Arkadaşlar merhabalar. Tolerans konusunu bitirdikten sonra şimdi yüzey durumlarından bahsedeceğiz. Şimdi bize verilen bilgilere göre işte arka yüzeyi, ön yüzeyi, delik yüzeyleriyle alakalı bizlere e, yüzey durumlarından bahsedilmiş. Bu yüzey durumları yine bu annotation kısmından şu bakın. Surface sembol ile alakalı şu sembolden gösterebiliyoruz. Zaten diğerleri de yine hani okla gösterip şurada giflerle de e, açıklamaları da mevcut. Şu yüzey durumlarını ifade eden sembol bu aslında. Bunu tıklattığım zaman bakın şurada bir properties kısmından yine girebiliriz. Burada biz bunun içerisine ne yazmak istiyoruz? Bununla alakalı konu anlatımını anlattıydık sizlere. İşte üst kısmına mesela işte bir frezelenmiş, taşlanmış vesaire yazmak istiyorsak buraya yazıyorduk. R A, R Z değerlerini işte bu işaretin yataydaki kısmın alt kısmına yazıyorduk gibi. Bunları tabii ki bilmeniz gerekiyor. Bir de burada sembol type'ımız var. Yani bakın şu esas sembolümüzdü. O tik işareti gibi. Esas sembolün üstünde işte bir çizgi çekerek yani ekstra bir açıklama vesaire yapmak istiyorsak gibi. Eğer o esas sembolün o aşağıdaki tiki kapatılmış üçgen şeklindeyse machined diye söylemiş. Yani burada bir talaşı imalat gerçekleştirmiş. Bu horizontal kısmı vesairesi falan var. Mesela bunun içerisinde bir daire varsa neydi? No material removal diyor. Yani herhangi bir talaş kaldırma işlemi gerçekleştirmeyecek. Bir uyarı veriyor esasında bize gibi. Gibi böyle uyarıları var. Biz en çok işte şunlardan şu üçgen ortası, şu üçgen ve horizontal'ı genellikle kullanıyoruz. Şimdi bize verilenlerde hep üçgen ve horizontal kısmı olacak. Yani bir yüzeyi taşlanacak, hassas bir yüzey olacak. Oralarda işte birbirine e, <clears throat> montajlanacak yüzeyler olacağından dolayı yüzey kaliteleri hakkında bilgiler vermiş. Yani yüzey kaliteleriyle alakalı işte R A değerlerini e, yazılması gerekiyor mesela. İşte mesela R A bizlere verilen uygulamada iki tane R A tipi var. Bir altı nokta üç, bir de üç nokta iki var mesela. Mesela şuraya R A üç nokta iki enterlayıp mesela bir de R Z olabilir değil mi? Mesela işte on altı gibi. Mesela alt alta da bunları yazabiliriz. Tamam mı? R A, R Z farklı değerler varsa. R A üç nokta iki yazdık buraya olması gereken. R A değerleri bunlara yazılır. Bir de şu sembol var. Bakın. Şu işaretin şuradaki dirseğine daireyi koyarsak, koy dersek şu. Mesela bir yüzeye o işareti koyduk. O yüzeyin temas ettiği diğer yüzeyler de aynı işleme tabi tutulur. Bu konuyu da anlattıydık sizlere. Şu an buna gereksinim duymuyoruz. Bunu kapattık. Sembol tipimiz Machined Horizontal dedik. R A'sı üç nokta iki dedik. OK diyorum. Şimdi buradan arkadaşlar hangi yüzeyle alakalı? Mesela Şurada bir delik delindi. Bu deliğin yüzeyiyle alakalı bir durum var. Bunu gelip şu kutucuğun üstüne de koyabiliriz. Mesela bakın tolerans, ölçü, bunun üstüne de koyabiliriz. Şuraya direkt oturtturabiliriz. Şöyle geri geleyim. Tekrardan şunu alıyorum. Bakın şunun üstüne koyacağım. Şu ok seçili. Turuncu olduğu için. Oku kaldırıyorum. Direkt şunun üstüne koyuyorum. Şunun üstüne koydum. Buradan bakın üç durum. Bu üç durumda bu delikle alakalı. Bu deliğin yüzey kalitesi üç nokta iki olacak. Bunu biraz daha şöyle gelecek şekilde koyalım. Bu üçünü üst üste de koyabiliriz ya da farklı şekilde nasıl yapabiliriz? Mesela şunun üstüne de koyabilirdik ya da okla da bakın. Şuradan ok çıkartıp şöyle kılavuz çizgisiyle şu yüzey ya da şu yan yüzey mesela hani müsaitse şu yüzeyin yüzey kalitesi budur şeklinde de gösterebiliriz. Yani gösterimler size kalmış. Artık nasıl göstermek isterseniz. Burada bakın zaten burada kılavuz çizgisi çıkmış. Şekli de burayı da çok karıştırmak istemiyorum. Zaten burası bu delikle alakalı. Deliğin toleransı, deliğin boyutu ve deliğin yüzey kalitesi, bu üçünü bir arada vererek aslında en uygun gösterim bu şekilde olmuş oluyor. Deliğin yüzey kalitesi R A üç nokta iki. Bunu yerleştirmiş olduk. Mesela şunun üç nokta ikilerden devam edelim. Bu deliğin iç yüzeyi R A'sı aslında bakın şu iç yüzeyi R A'sı üç nokta iki olarak vermiş tekrardan. Bunu tekrardan gelip bakın şurada okla da gösterebilirsiniz. Dışarı çıkartabilirsiniz. İçeride de kalabilir. Ok olmadan da direkt o üçgeni şöyle yüzeyde yerleştirebiliriz. Bakın R A üç nokta iki. Bu R A üç nokta iki dairesel bir yüzey olduğu için aslında bakın arkadaşlar şuradaki e, şuradaki içerideki kısmın yüzeyini belirtiyor. Şuradaki dikdörtgen kama yuvasını belirtmiyor. Kama yuvası da bizlere belirtildiği üzere üç nokta iki olacakmış. Yani şurada üç tane yüzeyim var. Şu birinci yüzey, şurası ikinci yüzey, şurası üçüncü yüzey. Dolayısıyla burada yine yüzey durumunu alıyorum. Üçgeni alıyorum. Buradan mesela üçgenle alakalı şu girdikten sonra bakın Properties'e girdikten sonra Text and Letter var. Şurada <clears throat> arrow olmayabilir. Blank diyebiliriz mesela. OK diyoruz. Şuradan arkadaşlar şu bir mesela boşluktan mesela şu boşluktan itibaren çekiyorum. üç nokta iki yatayda çektim. Şurada herhangi bir ok yok. Şu çizgiyi çektim üç nokta iki. Bu çizgiden burada üç tane yüzey olduğu için bu çizgiyi mesela şöyle biraz daha ortaya doğru da alabiliriz. Şöyle aldım. Bunun ucuna şu ladder'la bakın şu ucundan e, şu dirsekli değil, dirsekli istemiyorum. Yine Properties'e geliyorum. Buradan Arrow Fill diyoruz. OK dedikten sonra arrow olacak. Şu arrow bakın. Şu üst yüzey. Şuradan alıyorum. Şu yüzey.
Şu noktadan almak istiyorum ben. <coughs> Oradan <coughs> biraz dirsek kırmaya başladı. Şöyle yapalım. Şu dirsek kırmadan oradan bir e, ok çıkartmaya çalışalım. Okey dedik. Şuradan aldığımızda arkadaşlar şunu kapattık. Ee, şu projection line var. Burayı kapattığın zaman o dirsek kısmını kapatıyor. Burayı kapattıktan sonra şu yan yüzey. Tekrar geliyorum şu üstteki yüzey. Ve tekrar geliyorum şu yan yüzey. Bakın <clears throat> her birisi için bir tane ok çıkartıp buraya, bir tane ok çıkartıp buraya, bir tane ok çıkartıp buraya demektense her yüzeyi okla belirttikten sonra birinci yüzeyim, ikinci yüzeyim ve üçüncü yüzeyim dedikten sonra bu üçünün birleştirip şurası R A üç nokta iki diyorum. Bunu uygun yere şöyle biraz daha yatayda koyabilirsiniz vesaire. <clears throat> Uygun bir şekilde yerleştirmek gerekiyor. Mesela şunun içerisinde dört tane yüzey. Bu dört yüzey de yine üç nokta iki kalitesinde olacakmış. Tekrardan şuradan bunu aldık. Mesela üstteki yüzey üç nokta iki kalitesinde olacak. Şöyle alıp koyuyorum. Alttaki, üstteki, yandaki yüzeyler de olacak. <coughs> Bunun için mesela tekrardan şuradan e, bakın şu okun ucu olmasın istiyorum. Şurası blank olacak. OK dedim. Şu içeriden şuradan boşlukta şuradan bir R A üç nokta iki çektim. Bunun ucundan tekrardan okla şu yan yüzey, aşağıdaki yüzey ve şu sağ taraftaki yüzey diyeceğim. Okla aslında şunu da gösterebiliriz ama bu kılavuz çizgilerin ortasından kesilmesi istenilmez. Dolayısıyla yani dört okla göstersek bu ölçü çizgisini ortadan kesmiş olacaktık. Bu çok talep edilmeyen bir durum. O yüzden orayı yukarıdan tek gösterdim. Şuradaki üç yüzeyi de şuradan tekrardan ucundan alıp şöyle bu yüzey, şuradan alıp alttaki yüzey, buradan alıp şuradaki yandaki yüzey diyorum. üç tane yüzey, yine içerideki üç yüzeyde R A'sı üç nokta iki olduğunu belirtiyorum. üç nokta ikilik başka var mı? İnceliyorum. Şu anda yok. altı nokta üçlük R A yüzeylerimiz var. Onları da göstereyim yine. altı nokta üç. Mesela şu üstteki yüzey altı nokta üç. Eğer buraya sığarsa, yani ok olmasın diyorum mesela. Ok olmadan şuraya altı nokta üç sığar mı? Sığdı gibi. Şöyle biraz yana kaydırırız okunması açısından. R A şu tabii ki R A değerimiz arkadaşlar şey olacak. altı nokta üç olacak. altı nokta üç. Okey diyorum. <clears throat> altı nokta üç. Eğer şu yirmi ile çok yan yana geliyorsa bu yirmiyi biraz yukarı kaydırırsınız gibi. Ya da eğer bu çok kötü gözüktüyse Bakın şu kılavuz çizgisine koyduk ya, şu yandan geliyor. <coughs> Yani şu üstteki yüzeyi de ifade eder. Bunu yana taşırsak. Ama tam ölçünün üstüne koyarsanız bunu, o zaman şu yataydaki yüzeyi ifade ediyor. Onlara dikkat edeceksiniz. Şu kılavuz çizgisinin üstüne bunu koyduk. altı nokta üç. Başka bakalım. Şuradaki sağ taraftaki parçanın arka yüzeyi ve şu öndeki yüzeyi ve şu öndeki yüzeyi altı nokta üç olarak belirtilmiş. Tekrardan alıyoruz. Şu yan yüzey <clears throat> altı nokta üç olacak. Ok da gösterelim. Şöyle mesela altı nokta üç istiyorum. Şuradan özelliklerden <clears throat> altı nokta üç. Okey. Benzeri yine şuradan, şu yüzeyden ve şu yüzeyden olacak arkadaşlar. Bunları da tekrardan düzeltmeyi unutmayın. altı nokta üç ve yine şurası için altı nokta üç olarak düzenliyoruz. Yüzeylerimizi yaptık. <clears throat> Şimdi burada yüzey durumlarını belirttikten sonra <clears throat> yüzey durumu belirtilmeyen kısımlar da var. Şimdi bu yüzey tolerans durumlarını belirttikten sonra diğer yüzeylerin ellenmesi istenilmiyor mesela. Ya da diğer yüzeylerdeki yüzey durumu şudur diye de belirtilebilirdi. Biz de burada diğer yüzeylerde herhangi bir işlem yapılması talep edilmiyor. Bunun için arkadaşlar şöyle bir açıklama yapıyoruz. Genellikle bu çizimin hani alt kısmında bir köşede belirtilir. Şu şekilde gösteriyoruz bunu da. Bu esas sembolü alıyoruz. Burada herhangi bir işlem yapılmayacaksa bakın şu No Material Removal sembolünü alıyoruz. OK diyoruz. Şuraya koyuyoruz. Ok olmayacak burada. İşte o sembolü R A değeri de olmayacak tabii ki. Herhangi bir işlem yapılmayacağından dolayı bu boş bir sembol olacak. Şu sembolü koyuyoruz. <clears throat> Yanına arkadaşlar esas sembol bir tik işareti de koyabiliriz. Bu şekilde göstermek gerekiyor. Tekrardan şunu geliyoruz. Şuradan esas basic olarak OK diyorum. Buraya bir basic işaretimizi de koyuyoruz. Bu ikisi şu şekilde bir grup. Bu <clears throat> bir yerde gördüğümüz zaman şu olacak. Yani esas sembol, yani şu esas sembol diyor ki burada bir yüzey durumları belirtilmiş. Yani R A'sı, R Z'si üç nokta iki, altı nokta üç vesaire. Bunun üstünde bir gösterimler var. Bu gösterimler gösterildi. Okey. Bunun haricindeki yüzeylerde herhangi bir işlem yapmayacaksın diyor. <clears throat> Ya da bunun farklı bir gösterimi var. Bu gösterimde şu şekilde yine tekrardan şuradan herhangi bir işlem yapılmayacak sembolünü alalım. Şu herhangi bir işlem yapılmayacak sembolünü alıp şuraya koyuyoruz. Koyduk. Bunun yanına şurada parantezle de gösteriyor esasında bunlar. Bunun yanına arkadaşlar şöyle Material Remover şunu gösteriyoruz. Horizontal'dan şu üç nokta iki R A R A üç nokta iki OK diyorum. Bunun yanına koyuyorum. Bakın R A üç nokta iki. Bir tane daha bundan koyacağız. Bu R A'sı altı nokta üç olacak. Şurada altı nokta üç. altı nokta üç. OK diyorum. Bunlar da aslında şey, şurada boşluk bırakmak lazım. Bitişik oldu. OK. Şuna çift tıklatıyorum. Boşluk bırakıyorum. OK diyorum. Bakın görünüş olarak da gayet uygun. Burayı yine işte parantez içerisinde de gösterilebilir. Yani aslında bu diyor ki bu şekil üzerinde, yani şu yukarıdaki ifade, bakın şu kutucuk içerisindeki ifadenin aynısıdır aşağıdaki. İkisi farklı gösterim. Yani bu şekil üstünde herhangi bir gösterimler var, yüzey durumları var. Onun haricindeki yüzeyleri elleme diyor bu. Ya da burada şekil üzerinde R A üç nokta iki ve R A altı nokta üçler verildi. Onun haricindeki yüzeylerde herhangi bir işlem yapma anlamı taşır. Yüzey durumları da bu şekilde tamamlanmış oluyor. Bu parça işte hem boyut ölçüleri, hem konum ölçüleri, hem e, toleranslar, boyut toleransları, konum toleransları ve yüzey durumları belirtilmiş. Son hali bu şekilde. En son bu bütün e, durumlar verildikten sonra eğer okumada çizgilerin birbiriyle kesişmesiyle alakalı sıkıntı vesaire falan varsa taşımalar yapabilirsiniz. Mesela ölçülendirmeleri olabildiğince aynı hizada yapmaya çalışırız. Mesela şu ölçüler aynı hizada olması daha hoş olacaktır. Hatta mesela bakın şuradaki beş kalınlık var. Bu beş kalınlığı şuradan da verebiliriz. Şunu silelim. Gelelim Smart Dimension'dan. Şu üst kısımda, şu alt kısım. Bakın aynı hizada şuradan otuzda beşi mesela aynı hizaya bunları taşıyabilirsiniz. İşte birbiriyle temas ediyorlarsa şöyle içeriye alabilirsiniz gibi hani düzenlemelerimizi yaparak e, resmi daha okunur hale getirmemiz gerekiyor.